Otuz sekizde son zamanda müdür çağırıyor. Deşt müdürü. Orada asker varmış tabii. Alayıymış artık taburmuş bilmiyorum. Başındaki komutan demiş ki sen müdür, müdüre demiş seninle rehberin arası iyidir. Onu çağır gelsin. Ben şimdi çağırsam kaçar. O bir şey gönderir. Müdür diyor ki Rayver pasa to vazeno. Vano bero bon efendime söyleyeyim terefi bati diyor büfe diyor gamcı diyor kaybeno zaten sana büyük bir arazi verecek. Eve geldiğin zaman evde kıymetli eşyan varsa beraber getir. Rayver o yarıcılardan iki üç tane al- alıyor. Kıymetli eşyası, parası, altını, şuyu, buyu hep topluyor. Bir hediye koyuyor. Aa, onlara yüklüyor o kıymetli eşyaları. Korkun deşte gidiyorlar. Oğlusu da beraber götürüyor. Oğlusu diyor ki baba ben gelmem. Yok sen ilam geleceksin. Oğlusu ka- kaçıp gidiyor bir cevizin şeyine giriyor, kendi sağlıyor, gidiyor, buluyor, alıp geliyor, getiriyor. Onun da atı varmış ikisinin. Şimdi atlarına bindi, alıp beraber gidiyorlar da işte. Müdür diyor, bu eşeği bizim eve kaldıralım. Paşanın yanına gidelim, çadırı burada. Ondan sonra gelip kahvemizi içecek. Şimdi şu anda kahve yok. Tabii paşa her şeyi hazırlamış. Neyse ne şöyle o ki müdür bir yazsa müdür sadır keno emizeri pese cerenoya lazı xu teberrao.
Evet.
Bunu sorguya, cero sorguya. Sen niye şeyi öldürdün? Arsel Efendi'yi niye öldürdün? Bilmiyorum. Niye böyle yaptın? Niye Seyit Rıza'nın peşinde dolaştın? İhanetçisin sen falan devam. Bir de tabancasını çıkarıyor hiç sormadan sandalyede oturtuyor. Diyor ki benim senden sorduğum soruları doğru söylemezsen bak tabancayı ağzına boşaltırım. Her doğru söyle seni affedeceğim. Ne soruyorsa hepsini kabul ediyor, doğru diyor. Sonra da telefon ediyor. Bir manka asker te, Teçhizatıyla tez, çıkıp geliyor. Ha, diyor ki bunun elini ayağını bağlayın, öldürmeyin. Yalnız ilk önce gözlerini çıkarın, ondan sonra dilini kesin, kulaklarını kesin. Böyle acı vererek. Şimdi buna eziyet verirken bağırıyor. Bağırıyor, oğlusu diyor ki ya bu babamın sesidir acaba, ne yaptılar? Bir dinliyor babası da, bu diyor ki babamı öldürüyorlar. Atı da kışlaya yakın orada bağlamış. Bu bir koşuyor ata doğru. Arkasında asker sıkıyor herhalde, sıkıyorlar, vuramıyorlar. Ata yaklaşınca orada yakında nöbetçi varmış. Atın yıllarını alıyor, açıyor, ayağını zengiye kaldırıyor ki atsın, nöbetçi vuruyor bunu, öldürüyor. O yarıcıları da öldürdüler. Rayberi Davut çocuğu da burada deşte şöyle bir mezar kazdılar, hepsini toplu olarak, yani öyle konuşuyorlar. Ben <laughs> görmedim bu. Koyuyorlar oraya, üstünü örtüyorlar. Rayber'in şimdi orada.